Telefonun tam arkasına girmemişler herhalde. Nasıl güven, korkmadan almışlar bunlar falan anlamıyorum ben abi. Ben hep kapılar falan hep hırsızlar alıp bunlar. Hiçbir şey bırakmamışlar. Bunun gibi içeride hiltiyle gelmişler almışlar zaten. Şarjı hiltiyle almışlar içeri. Burası bir önce kiracı bir işletmeci vardı. üç dört aydır e, bakmıyorlar buraya. İşte bir tarafa bölünmüşler sadece başka bir köşeye ama okulun yüzde yetmişi boş, kimsesiz gibi bırakılmış şekilde. E, buradan da işte bundan artık nereden haber alırsa bir grup geliyor. yirmi beş otuz kişilik her gün günlük geliyor buraya. İçeri tarumar ettiler. Ne varsa her şeyi yağmaladılar. E, uyuşturucu yangın çıkarttılar kaç defa. Uyuşturucu içiyorlar zaten. Yani madde bağımlısı hepsi. E, içerisi berbat hale getirdiler. Hiçbir şey bırakmadılar. Benim bildiğim en az kırk yıllık.
kırk yıllık.
Evet. Yani bu Bayındır Mahallesi'nde binalar yokken bu okul vardı. Yani burası çalılıktı sağ solu ama okul vardı burada. Antalya şey okul lüks Antalya'nın en Doğu Antalya Koleji, eski Antalya Koleji burası.
Lüks bir otel galiba ve şey, o, okul galiba çok da şampiyon çıkarmış.
Antalya'nın en iyi okuluydu burası. Ama şimdi maalesef ki okulun halini gördünüz işte. Bir sürü okuyan, bir sürü işte siyasetçi hepsi buradan çıkıyor. Antalya'nın en eski okulu. Bizim komşuların hepsi rahatsız. Gece gündüz burada e, kapıları zorlamalar olmaya başladı. E, geçen bir tıp fakültesine giden hemşire hanım var, yolunu kesmiş iki kişi. Yani biz korkuyoruz. Çocuklarımız var, e, ailemiz var. Ne, nasıl burada yürüyeceğiz? Korkuyoruz yani. Yani mahalle çok tedirgin bu konuda. Kapı kapalı ama kapı kapalı olsa da her tarafından girmeye müsait bir yer. Arkalarında girmezse de yanlarında demirlerden isteyen herkes, herkes girer yani. Yani buraya bir önlem, yani güvenlik olması lazım burada. Kaç senede düzelir bilmiyorum işte binanın içerisindeki kabloların e, üç dört çuval alıyormuş her çıkaran taksiyle, ticari taksiye binip gidiyorlarmış buradan. Yani satmak için. O da bir çuval herhalde dört beş bin lira yapıyormuş yani. Milli servet tarumar edildi. Yani güzelim okul sahipsiz bırakıldı. Mahkemelik oldular. Olan mahalleye oldu ve e, milli servet oldu. Ben, ben mahalle olarak buranın bir an önce eski haline, daha düzenli bir okul olmasını, mahalle bizim elit bir mahalle, otuz beş kırk yıldır ben bu mahalledeyim. Yani böyle bir şey hiç e, olmadı. Yani e, hiç kimse böyle bir şey, mahallede hırsızlık olayı olmaz yani. Yani doksan günde yirmi yirmi beş civarında adi vaka diye biz karakoldan verileri soruyorduk. Yani ama buraya geldikten sonra günlük vaka var. Yani biz bir an önce bunun çözüme ulaştırmasını istiyoruz.
Okulla ilgili çok şikayetimiz var canım. Zaten burada baliciler, hırsızlar. Evimizi kapımızı açamıyoruz. Engelli eşim var. Mesela kapıyı kapatıyoruz, açamıyoruz, havalamıyor. Ee, yani bu ne zamana kadar böyle olacak? E, polis geliyor diyor, biz kovalıyoruz diyor. Geliyoruz, hiçbir şey yok diyor. E biz ne yapalım?
Bina bina sa- şey olarak bir sakinler olarak korkudan dışarıya çıkamıyoruz. Ya buna bir çare bulunsun lütfen. Yani rica ediyorum artık. Yeter. Okul, okulda... Okul daha önce iyiydi. Bak e, böyle bir şey yoktu.
Dört yıldır bu mahallede yaşıyorum. Dört yıldır hiç daha böyle bir şeyle karşılaşmadık. Bu son bir aydır. Artık çoluğumuzu çocuğumuzu çıkaramıyoruz bahçeye. Sürekli korkuyoruz. Yani ne bileyim, sürekli oradan insanlar atlıyorlar, bir şeyler yüklüyorlar, arabaya taşıyorlar. Gecesi gündüzü yok yani. Buna bir çare bulunsun istiyoruz. Hırsızlık, okulumuzu yaktılar iki üç defa. Ee, son şeylerde iyi kurtardık yani. Kullanıyorlar sürekli kavga, bağırıklar, küfürler, her şey ne ararsanız var.